Herkes istiyor ki boyu biraz daha uzasın. Hocam bu boy meselesi önemli. Bir kere kaç yaşına kadar uzuyor bizim boyumuz?
Evet.
Mesela şimdi benim boyumu uzatma şansım var mı?
Şimdi şöyle efendim, yok. Yani o yani birden pat diye söyledik değil mi?
Tüh. <laughs> Hocam alıştıra alıştıra söyleseydiniz iyiydi. <laughs> Evet hocam, yani hiç hazırlıklı değildim.
Şimdi efendim bunun üst üst sınırı yirmi bir.
<laughs> Öyle mi?
Ancak söylediğimi uygulayıp da mesela kız kardeşi var, on dokuz yaşında uyguluyor, boyu uzuyor.
Peki.
Ama yirmi üç yaşında da ablası var.
Hmm. Evet.
O da uyguluyor, o da uzuyor. Ama yani buradaki başarı oranı tabii ki düşüyor yaş ilerledikçe.
E, buyurun bakalım.
Üst sınır yirmi birdir. Özellikle şu söylenir, denir ki kızlar adet gördükten sonra daha boyları uzamaz.
Evet.
Belki bir iki santim daha.
Evet. Doğru.
Erkek çocuklarında da şu söylenir, kız ve erkek çocukları için. Efendim röntgen filmi çekildi, parmak uçlarında epifizleri kapanmış, bunun artık boyu uzamaz. Şimdi bunu ben kabul etmiyorum. Böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Neden? Söyleyeceğim kürü uyguladıklarında evelallah bak sabırla uygulayacaklar. Öyle bunu bir ay uyguladım pat iki santim filan böyle bir şey yok.
Hmm.
Bunu en az bir buçuk yıl düzenli olarak uygulayacaklar.
Evet, bir buçuk yıl.
Anne ve babaların dikkat etmesi gereken bir şey var. Bakın, eğer çocuklarınıza gelişi güzel, kafanıza göre, hele hele koruyucu ve önleyici olarak çocuklara antibiyotik verilmez. Hadi şimdi sınıfında grip salgını varmış, antibiyotik vereyim sana önleyici, olmaz. Ve lütfen doktor kontrolünde antibiyotikleri alsınlar ve ancak doktorun önerdiği süre içerisinde antibiyotiklerini kullansınlar. Neden? Uzun müddet antibiyotik kullanan çocuklar, gelişi güzel çocuklarına doktorlara danışmadan antibiyotik verilen çocukların boyu kısa kalıyor.
Oo, çok önemli.
Evet, bu birinci neden.
Gelişi güzel alınan antibiyotiklerde çocukların boyu kısa kalıyor dedi hocam.
Evet. Ve uykularına da dikkat edecekler.
Hocam bu çok önemli bir bilgi. Sağ olun.
Uyku.
Uyku önemli.
Şimdi uyku dediğiniz şey huzur.
Hocam belirli saatlerde büyüyormuş e, çocukların boyu. Mesela saat ondan itibaren on ikiye kadar uzaması söz konusu oluyormuş.
Şüphesiz ki efendim metabolizmanın çalışma şekline bu bağlıdır.
Doğru mu bu? Evet.
Uyku esnasında işte beyindeki melatonin ve serotonin hormonlarının da buna bir şekilde katkısı var. Ancak çocuklarınızın ailenin içerisindeki huzur ve sakinlik çok ama çok önemlidir.
Hmm. Yani sadece bedenin uyuması yetmiyor, ruhun da huzurla uyuması lazım.
Evet, çocuklar bundan çok etkileniyorlar ve boy uzaması üzerinde de bunun olumsuz etkisi var.
Evet. Allah Allah, bu kadar etkili ha hocam?
Evet, şimdi Şey var bakın, Fetih suresi var, kırk sekizinci suredir. Bunun dördüncü ayeti. Yani o çok enteresan bir ayettir. Hüvellezi diye başlar. Enzeles sekinete, yani Allah'ın e, kullarına sekinet, huzur ve sakinlik verir diyor. Yani bu çok önemli. Yani huzur ve sakinlik tasavvur edemeyeceğiniz kadar genel olarak hastalıkların üzerinde çok büyük etkisi var.
Peki hocam çocuklar, evet, bedene iyi geliyor. Çocuklar günde kaç saat uyusunlar ve kaçta yatağa girsinler mesela hocam?
Şimdi efendim bunun normali saat akşam dokuz buçuk onu geçirmeyecekler.
Heh, önemli.
İşte geçiyorlar bilgisayarın başına, işte babayı kul... Bak çocuklar kadar anne ve babayı kullanan,
<laughs> Yok, doğru.
evet ne yapıyor? E işte kıyamıyorsunuz filan.
Hocam Erbil'in sınıfında sabaha kadar bilgisayar başında olan arkadaşları var. Ben annelerine bunu mutlaka söyleyeyim. dokuz buçuk onda çocukların uyuması gerekiyor.
Evet.
Hanımlar, beyler, buna önem vermemiz gerekiyor. Çünkü hormonlar o saat itibariyle aktive oluyorlar. Hocam da uykunun ne kadar boy üzerine etkisi olduğunu vurguladı.
Esra Hanım, ben şunu gördüm.
Hepimize iyi fikir. Ne gördünüz hocam?
Bir taraftan çocuk daha dokuz on yaşında. Elinde mouse var, bilgisayarın mouse'uyla monitörde oyun oynuyor. Sol eliyle de önündeki başka bir oyununu oynuyor. Düşünebilin nasıl bir dikkat, ikiye bölmüş beyni, bir dikkati monitörde, diğeri de önündeki oyunda.
O da çok afacanmış hocam.
Neler ya günümüzün, bakın teknoloji insanın rahatı ve konforu içindir.
Evet. Hayat kalitemizi düşürüyor burada.
Konunun başın, ama bunlar teknoloji de insanın düşmanıdır. İnsanı daha hareketsiz hale getiriyor. Siz ne kadar hareketsiz olursanız zannediyor musunuz bu konfordur, modernleşmektir, lükstür? Aksine.
Sevgili hocam, her şey öyle. Doğru kullanıldığında fayda sağlıyor. Doğru kullanılmadığında zararlı.
Evet.
Mesela bitki çaylarından bahsediyorsunuz. Onlar bile yanlış kullanıldığında vücudu zehirliyor ya da yanlış kullanılmış, kurutulmuş herhangi bir besin. Bunu da hep üstüne basa basa söylüyorsunuz böyle alın diye. O kadar önemli ki.
Hı hı.
Sağ olun altını çizdiğiniz için. Gökçe Hanım'ı bir süredir bekletiyoruz.
Evet.
<laughs> Bakalım hala hattımızda mı yoksa bize küsüp kapattı mı?
Buyurun.
Gökçe Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Esra Hanım, hoş bulduk.
Beklettik biraz, kusura bakmayın ne olur. Hocamın iyi fikirleri o kadar ardı ardına ve güzel geldi ki kesemedim sözünü. Buyurun şimdi dinleyelim sizi.
Evet, evet dinledim hepsini tek tek. Ee, hocama sorum olacaktı.
Tabii alalım lütfen, buyurun.
Ee, seksen altı yaşında babaannemin altı aydır geçmeyen bir ishali var.
seksen altı yaşında annesi var Gökçe Hanım'ın.
Evel Allah, evel Allah,
Evet.
Baban, annem değil, babaannem.
evel Allah.
Ha, babaannenizin. Peki.
seksen altı yaşında, evet.
Evet.
Ee, ne, ilaçları kullandığımız halde hiçbir şey geçirmiyor. Bunun için hocamdan bir kür isteyecektim.
Hocam evvelallah dediyse ben de böyle kendime güvenle, mutlulukla hakikaten size yazın diyeceğim.
Şimdi ben Gökçe Hanım'dan şunu rica ediyorum.
Ne hocam?
Allah ömür verir, önümüzdeki hafta çarşamba günü geldiğimizde lütfen seksen altı yaşındaki annenizin bu önermiş olduğum kürden fayda görüp görmediğini bize e, bildirin lütfen.
Babaanne. Arayarak bilgi verin. Bizim de içimiz rahatlasın.
Bana en büyük huzuru veren bu kürü, yani kürlerimizi uygulayıp da şifa bulan insanlardır.
Sağ olun paylaştığınız için. Ne kadar çok geri dönüşler oluyor bize.
Evet.
Biliyorsunuz ya, birçok televizyon programımıza da yazıyorlardı aynı zamanda cevaplarıyla, sağ olsunlar.
Evet. Şimdi efendim seksen altı yaşındaki annesi ishal bak diyor, ne ilaçlar kullandık geçmiyor.
Ne yapsın hocam? Geçmeyen faydası olmamış.
Evel Allah, evel Allah.
Ne yapalım? Mesela bizde olan bir şey mi acaba hocam?
Yani yüzde doksan beş bu geçer.
Çok şükür.
Yani şimdi şeyi söylüyorum.
Hocam annem biz böyle bir şey yaşadığımızda mesela Türk kahvesini, bir çorba kaşığı Türk kahvesini üzerine limon sıkarak zorla içirirdi.
Evet.
Bize faydası oluyordu. Bilmiyorum mesela bu, bu da önerilebilir mi?
İşte koyu çay için derler. Şu bu. Evet.
Ama sizin önereceğinizi daha merak ediyoruz tabii.
Ama önereceğim çok farklı bir şey.
Buyurun hocam.
Bilmiyorum burada sizin o küçük kavanozlarınızın içinde var mı? O yok mu?
İnşallah vardır. <laughs> Siz söyleyin, ben anca bulurum.
Evet, karanfil. Kuru karanfil.
Ha, karanfil, evet.
Evet. Şimdi bu açıkta beklemiş kuru karanfiller var.
Acaba var mı?
Onlar olmaz. Gitsin marketten kapalı poşetin içinden ne yapacak?
Evet. Yokmuş.
Kuru karanfili alacak.
Tamam.
Onu ortadan ikiye bölecek.
Evet.
Yani bir defa ısırsın onu ki raf ömrünü doldurmam, bir çiğnemeye kalksın. Eğer onun ha, aroması, o keskin tadı yok ise onu vermesin.
Yoğun aroması gelirse kokusu, tadı.
Ha, şimdi bu dokuz on tane kuru karanfili ortadan ikiye bölecek, birkaç yudum suyla çiğnemeden yutacak aç karnına.
Ha, tamam. Tamam.
Günde iki defa.
Oo. Kaç tane dediniz hocam? dokuz on tane çiğnemeden ikiye bölüp yutacak.
dokuz on tane. Evet. Bu bir tatlı kaşığı dolusu yapar.
Evet.
Çiğnemeden onu yutacak annesi. Bir öğlen yemeğinden önce, bir de akşam yemeği.
Boğazımıza takılmaz değil mi hocam bu?
Takılmaz efendim, niye takılsın ya?
Peki tamam. Bilmem, hiç öyle bir sordum <laughs> yani. Ben zor yutarım da öyle şeyleri.
Ha, yutma zorluğu olanlar vardır tabii ki yani.
O yüzden.
Mesela e, benim e, şey tanıdığım birkaç kız çocuğu var.
Bunlar on yedi on sekiz yaşında maydanoz yiyemiyorlar. Korkuyor, boğazına yapışıyormuş.
Ha, yok o kadar değilim hocam canım, onları da yeriz yani.
E var böyle e, panikli olanlar var. Dolayısıyla bunu tüketecek. beş gün, altı gün. Daha ertesi gün o su gibi olan ishal şekillenmeye başlayacak. Kıvam bu.
Dört gün yeterli, daha fazla tüket.
beş gün.
Beş gün, beş gün yeterli.
beş gün yeti zaten onu görecek.
Tamam.
Ha, şimdi bakın, yaşlı insanlarda ishal büyük su kaybı demektir. Su kaybı yani diüretik beraberinde ne demektir o? Mineralleri de kaybediyor. Bu defa vücut mineralleri attığı için kalsiyum, magnezyum, potasyum, tabii ki bunlar hem halsizlik yapar hem de kalpte aritmiye sebep olur, ritim bozukluğuna neden olur, halsizdirler, yorgun ve bitkindirler. Gökçe Hanım'ın annesi seksen altı yaşında, bunu beş altı gün, en fazla bir hafta. Bakın, ani ishal olduğunuzda eğer birkaç gün içerisinde geçmiyorsa mutlaka doktora gideceksiniz. Söylediğim bu kuru karanfil kürünü uygulayınız.
Hay sağ olun hocam. Bu hakikaten güzel, yine bir başka iyi fikriniz de eksik olmayın. Şimdi <laughs> boy uzatma konusuna gelmişken dediniz ya benim güzel bir önerim olacak size diye.
Evet.
Biz ne yiyip ne içeceğiz? O mucize olan şey nedir ki boyumuz uzasın yirmi bir yaşına kadar?
Evet. Yani şunu söyledim.
Nedir hocam? Bir buçuk yıl bir de dediniz mutlaka.
Bir, huzur,
Huzur, uyku.
uyku, yani stres yok ailede.
Evet.
Herkes sakin olacak yani.
Ama bir şey daha var.
Antibiyotik uzun müddet eğer antibiyotik, yani doktor da yazdıysa antibiyotiği tabii ki kullanacak.
Kullanmayacağız.
Ama kullanım süresinin dışında aileler, anne baba işte kendi kafalarına göre çocuklara lütfen antibiyotik vermesinler.
Peki.
Şimdi burada dört tane balık var. Palamut, torik,
Palamut. Bizimki palamut. Evet. Torik.
kefal ve uskumru.
Evet.
Bu dört balıktan, bu, bu dört balığın ortak bir tarafı var.
Bir daha sayalım mı hocam?
Palamut, e, torik, kefal ve uskumru.
Palamut, uskumru, torik, kefal. Tamam.
Uskumru da biraz azdır o kısmı. Şimdi bu balıkların ızgarasını yaptığınızda, derisini kaldırdığınızda boyundan kuyruğuna doğru siyah bir eti çıkacaktır.
Aldık biz palamutu. Evet. Acaba ben onu çıkartabilir miyim ki hocam?
İnsanlar pek, insanlar bu pek bu siyah eti beğenmezler. Bu şey diyorlar, böyle metal tadı var.
Şurasında galiba daha çok.
Tam sırt kısmında kuyruğa doğru.
Ha, şu tarafta.
Değerli e, şeylerimiz bilirler, görürler onu.
Şöyle. Hocam ben bunu zor yapacağım ama biz bunu balıkçıda yapacak.
Hayır efendim, onu balıkçı yapar, onların özel bıçakları var.
Tamam. Bu, yani buralarını yiyeceğiz biz bunların.
Tamam. Haftada üç kez iki yüz iki yüz elli gramlık balıklardan, ne bileyim böyle bir balık işte bunu e, iki günde tüketebilir.
Haftada üç kez.
Yarısını Diyelim ki pazartesi tüketti, diğer yarısını da salı günü tüketti.
Buzlukta tutabiliriz biz bunları. Bir şey olmaz.
Tabii derin dondurucuda da tutabilirsiniz.
Tamam.
Yani altı ay boyunca düzenli bunu tüketecek. Haftada üç kez. Bir de ne yapacak?
Ne yapsın?
altıncı ayı tamamladıktan sonra bir ay ara verecek. Tekrar bir altı ay gidecekler. Yani böyle. Özellikle, özellikle çocuklar eğer kızlar adet görmemişse henüz sadece balığın etini yiyebilir. Okuldaki akranlarına bakın, çocuğunuzun boyu biraz geride kalmış ise hemen bu balıkların siyah etlerinden yedireceksiniz.
Evet.
Ee, bunu ben öneriyorum.
Hocam bu çok önemli ve bizim bilmediğimiz bir şey. İzin verirseniz bir tekrar edeyim.
Evet.
Palamut, kefal, e, torik ve uskumru balığının kuyruğa yakın siyah olan etini çocuğunuza ya da siz de yirmi bir yaşına kadar
Torik ve uskumru. Bu derisi tabii burada gözüken, ızgarasını yaptığında bu deri kalkacaktır.
ızgası yapınca ortaya çıkıyor o siyah eti.
O siyah etini özellikle, evet,
Haftada üç gün ve bir buçuk sene sürecek bu. Yani aman ben bir ay kullandım bir şey olmadı demeyeceğiz.
en az. Evelallah tabii.
Bir buçuk yıl altı ayda bir, bir ay ara vererek yalnız. Altı ayda bir, bir ay ara vererek kullanacağız, yiyeceğiz.
Bakın ben bunu açıkladığımda özellikle tıp doktorlarının çocukları, hocam işte benim oğlan on yedi yaşında artık boyu uzamaz.
Evet.
Niye? E, epifizleri kapalı.
Evet.
Efendim siz kullanın, evelallah göreceksiniz.
Evet.
Arzu ederseniz size bunun metabolik pathway'ini anlatayım.
yirmi bir yaşında bile uzadığını söylediniz.
Yani kimya, kimyada bu nasıl etki ediyor? Yani çocukların boy uzamasında bir, bir protein var onun içinde, bir oligomer protein var.
Hocam peki bunu böyle aslında hap olarak bize verselermiş daha kolay değil miymiş hocam?
Olmaz.
Olmaz.
Bakın emeksiz kazanç yok.
Yok, peki.
İnanmayın böyle şeylere.
<laughs> Peki.
Yani e, kapsül haline gelmez. Ha şu var. Yani bazı mağazalarda artık e, seçkin firmalar ne yapıyor? Bu balıkların siyah etinin konservesini yapıyorlar.
Ayrı satıyor. Evet.
Tabii, tabii, tabii elli beş altmış gram onlar.
O da iyi gelir mi konserve balık? Evet.
E, işte üç tane tüketecek ondan. Pazartesi, salı, çarşamba diyelim.
Hmm.
Üç gün arka arkaya.
Peki, evet. Allah'ın mucizeleri hakikaten anlatmakla bitecek gibi değil.
Evet.
Sizin de üstüne yaptığınız